Sabah uyandığınızı ve bunu duyduğunuzu hayal edin. Dün sabah saat 6:30'da Hamas İsrail'e büyük bir roket saldırısıyla başladı ve Gazze'den sıradan bir saldırı gibi görünen olay her İsrail vatandaşın en büyük kabusu haline geldi. Saat 07:35'te terörist birlikler araba ve motosikletlerle İsrail topraklarını işgal etti. İsrail'in şehirlerinde arabalarla dolaşmaya ve yanlarından geçtikleri her sivili vurup öldürmeye başladılar. Sivillerin evlerine girdiler, rehin aldılar ve aralarında erkek, kadın, bebek ve yaşlı sivillerin de bulunduğu aileleri öldürdüler. Onlar rehin alıp sivilleri öldürürken, bazı birimleri bir partiye giderek, gördükleri herkesi vurmaya başladı. Aileler, başlarına ne geldiğini bilmeden hala kayıp çocuklarını arıyor ve maalesef durum daha da kötüleşiyor. Hamas'ın terör birimleri, Gazze'yi çevreleyen bazı şehirleri ele geçirirken, 12 saatten fazla bir süre boyunca şehirleri kontrol altında tuttu ve korkunç eylemlerinden bazılarını videoya alıp dağıttı. Sivillerin evlerine baskın yaptılar, giremedikleri evleri yaktılar, sivilleri dışarı çıkmaya zorladılar ve Hamas'ın zalim terör birimleri tarafından katledildiler. Bu gördükleriniz bir korku filmi değil. Şu anda İsrail'deki gerçek budur. Hamas'ın terör birimleri kendilerini özgürlük savaşçıları olarak adlandırıyor, aralarında yaşlı kadın ve çocukların da bulunduğu vatandaşların cesetleri etrafında kutlama yaptıklarını gösteren yüzlerce video var. Hamas'ı desteklemek terörü desteklemek demektir. İsrail'in yanında olun.